Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle domdom geziyorum yirmi dört saat boyunca. Hadi başlayalım. Ben ben domdom. Geç kalk.
Hayır. Atlamayacağım.
Aa, atlayamıyorum. Aa! <laughs> Arda gelsene buraya. Arkadaşlar seni merak etmiş. Arda nerede diyorlar, kaç gündür diyorlar. Burada. <laughs> Hadi gel. Dom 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 yes yes. Gel buraya. Aa! Göbeğim. Dom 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 yes yes yes. Seni yakalayacağım. Dur. Buraya bak şimdi.
Ne yapıyorsun arkadaşlar?
İyi arkadaşlar.
İyi arkadaşlar.
İyiymiş arkadaşlar. Arda sizi çok seviyor arkadaşlar. Hadi başla. Dom dom. Ah! Ah! Dom dom yes yes yes. Demiş demiş. Dom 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 dom.
Dan dan. Dan dan.
Do si de bi de bi bi de bi me ru bam. Elo bam ele da da da.
Ben yakalasana abi.
Tam yakalayacağım.
Yakala. Nasıl yakalayacağım? Hadi bak. Bak beni ben daha büyüyorum.
Şu kamerayı koy. Dom dom yes yes yes.
Selam arkadaşlar.
Kamera düştü.
Abla dur.
Efendim abla.
Şimdi arıyorum.
Git ya. Dum, dum, dum. Silahını buldu. Hadi oyuna devam. Yere düştü. Dombilim.
Dam dam.
Dombilim.
Don benim.
Arkadaşlar çok iyiymiş. Kapat kapat kapat. Neyse. Dom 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 yes.
Dam dam. Ben bunu karnıma aldım. Ama bakalım.
Dom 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 yes Yes.
Daha yeter değil. Olmadı. Başla.
Dom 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 yes yes. Karnım ağrıyacak. Gelsene lan çocuk buraya. <laughs> Hadi oyun devam ediyor.
Dur abla. Dur dur. Başlamadı daha.
Tamam. Dom dom yes.
Ama buradan yakalayamayacağım.
Hadi hadi video bitecek ya.
Buradan yakalayamayacağım.
Hayır yakalayacağım. Hadi oyun öyle zevkli olur.
Hadi. Hadi oraya koş. Oraya git. Git.
Ya gittim. Dom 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 dom. Yes yes yes. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar bay bay.